Merhaba.
Merhaba.
İsim soyisim neydi?
Sahibi Özalan.
Saime Hanım, ne ameliyat olacaksınız?
Kalça protezi.
Kalça protezi. Hangi kalçadan?
Sağ.
Sağ kalça protezi. Niçin kalça protezi ameliyat oluyorsunuz?
Doğuştan kalça çıkığı olduğu için.
Doğuştan kalça çıkığı olduğu için oluyorsunuz. Bir ameliyat öncesi yürüyüşünüzü görelim Saime Hanım.
Evet.
Değiştireyim mi yerini?
Ameliyatın 3. gün Saime Hanım'ın yürüyüşü. Evet, koridorda Saime Hanım yürüyor.
Çekiyor. Abi ne?
Evet, dik duralım.
Arada yanına dik dik dik.
Vallahi billahi şimdi benlik hastası oldum.
Yorulduysan dinlenebilirsin.
Oturacak yeri de geçti.
Seyrettireceğim şimdi ona yürüyüşünü.
Ya hep de geç anne. O değil.
Biraz.
Akşam yürüyüşünü yapmamış mıydın?
Bu akşam yürüyüşü. Sonra istirahate çekiliyorum artık.
7'den sonra hareket yok.
Sadece böyle. Çekiyor mu hala?
Evet, babam arkadan geliyor.
Evet, bütün yürüyüşünü filme aldım senin.
Haydi bana doğru gel anne. Hadi.
Gökhan Hoca'ya göndereyim. Kalça protezinde 3. gün.
Gönder.
Hocam, hocam görüyorsunuz.
Hocam. Ben...
Anne bir daha mı döneceksin?
Hayır girmeyeyim şimdi. Abla artık temizlik yapıyor.
Ha, bir tur daha mı atacaksın?
Şöyle gideyim biraz daha. Ne yapayım kalkmışken.
Aa helal.
Merhaba.
Merhaba.
İsim soyisim neydi?
Saime Gözalan.
Saime Hanım, ne ameliyat oldunuz?
Kalça protezi.
Hangi bacaktan?
Sağ bacak.
Sağ kalça protezi ameliyatı oldunuz. Ne kadar oldu ameliyat olalı?
Evet. 45 gün.
45 gün oldu. Var mı şu an herhangi bir şikayetiniz?
Yok, ağrım sızım yok, Allah'a çok şükür.
Çok iyi. Ne kadardır bu kalça ağrılarını çekiyordunuz da bu ameliyatı oldunuz?
Çocukluktan bu yana çekiyordum. Son 4 sene iyice artmıştı. Yani ameliyat olmaya karar verdim en sonunda.
Tamam. Şu an peki nasıl? Ağrılar geçti mi? O önceki sorunlar ortadan kalktı mı?
Geçti. Geçti. Geçti, Allah'a çok şükür geçti.
Herhangi bir sıkıntınız yok.
Yok yok, Allah'a şükür.
Değnek, walker herhangi bir destek kullanmadan yürüyebiliyorsunuz.
Aynen, aynen. Yavaş yavaş ayaklanmaya başladım işte.
Tamamdır. Bir yürüyüşünüzü görelim o zaman.
Tamam.
2 numaralı makine. Gene 15 tekrar. Demin 15 kilo çalıştık. Şimdi 25 kilo çalışıyoruz. Evet. Gökhan hocama sevgilerle, evet. Devam ediyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
İsim soyisim neydi?
Saime Gözalan.
Saime Hanım, ne ameliyat oldunuz?
Total kalça protezi ameliyatı oldum.
Hangi kalçadan?
Sağ kalça.
Ne sebeple olmuştunuz bu ameliyatı?
Doğuştan sıkıntılarım vardı kemik yapımla alakalı.
Doğuştan kalça çıkığı vardı yani.
Aynen, evet.
Şikayetleriniz nelerdi ameliyat olmadan önce?
Çok ağrım oluyordu. Hareketlerimde kısıtlamalar oluyordu. O sebepten dolayı ameliyata başladım.
Ameliyat olmaya karar verdiniz.
Karar verdim, evet.
Kaç ay oldu ameliyat olalı?
4 ay oldu.
4 ay oldu. Peki şu an durumunuz nasıl?
Çok iyiyim. Allah'a çok şükür.
Her işinizi kendiniz yapabiliyorsunuz.
Aynen, yürüyorum, merdiven çıkıyorum, yüzüyorum.
Süper.
İşlerimi kendim yapabiliyorum, ağrılarım yok oldu.
Çok iyi. Bir yürüyüşünüzü görelim o zaman Saime Hanım.
Tamam.
Herhangi bir değnek, walker hiçbir şey kullanmıyorsunuz zaten.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey kullanmıyorum. Çok iyiyim.